Benim sonum bir kış gibi, benim sonum bir kış gibi, her şey hayat bir düş gibi, bir gün batar güneş gibi, yalan dünya, fani dünya, yalan dünya, fani dünya. Bir gün batar güneş gibi, bir gün batar güneş gibi, yalan dünya, fani dünya, yalan dünya, fani dünya. Sandım ki bana kalacak, sandım ki bana kalacak, bilmem ki sonum olacak, bir günde canım alacak. Yalan dünya, fani dünya, yalan dünya, fani dünya. Bir günde canım alacak, bir günde canım alacak. Yalan dünya, fani dünya, yalan dünya, fani dünya.
Karlı dağlar yüce yüce, karlı dağlar yüce yüce, ışık dünya bana gece, Ali Rıza derdim yüce, yalan dünya, fani dünya, yalan dünya, fani dünya. Aşık Emrah derdim yüce, Aşık Emrah derdim yüce, yalan dünya, fani dünya, yalan dünya, fani dünya.
Ah Devreş, ben ne evli, ne sözlü, ne nişanlı, ne de berdelim. Ben yedi kardeşin tek bacısı ve on iki amcaoğlunun sahibi bir dişi aslanım. Ne zaman ki gönlümün delalını gördüm, saydıklarımın hepsini hiç şüphesiz Hamuda tepesinde topacımın sapıyla saklarım. Ah kalbimin misafiri, olmaz delal, olmaz. Mal ile, mülk ile olmaz. Sen gel yirmi dört direk üstüne bir otağı kur, yönü güneşe olsun. Tut kolumdan al beni götür, adül sana helal olsun. Olmaz delal, olmaz. Gönlüm olmadan olmaz. Gönlümün sevdası Devreşi Evdi'den sonra kimselere yar olmaz. Yansın, varsın yansın şu Hamuda tepesi. Düne kadar beleşti kızların bu sesi. Ben ile Devreş zamanında pahası altına olmuş, dile düşmekte cabası. Olmaz delal, olmaz. Helal olmayınca hiçbir şey olmaz. Ah delal, gönlümün sevdası ve umudu. Delalım süvaridir, korkutan biridir. Burulmuş bıyıkları kına ile sarıdır. Yanağına yaslı bıyık gözünün uçları aşağıya doğrudur. Ah bana, vahlar bana. Devranı devrilmiş kara yazılı bana. Milan obasında, otağı içinde, direkler arasında kalbi öksüz, gözü yolda, umudu uzakta, zorlar içinde vah bana, vahlar bana.
Delal, eve gel, kurban olduğum eve gel. Çoban yıldızım, sabah yıldızım, talih yıldızım, evime gel. Aney, ben Delal'e bir kahvaltı hazırlayacağım. Çitteki koçu kesip bir küp yağda kızartacağım. Tepsideki Karacadağ pirincinin üzerine koyacağım. Altın tepsi içinde Delal'ın önüne koyacağım. Gümüş takımlar dizeceğim. Eğer Delal bunlara razı gelmezse, güvercin gibi çarpan yüreğimi silkeleyip ona selam vereceğim. Delal'i yolcu edip ayağını üzengiye, ellerini eğerin üzerine koyacağım. Zeytuni parmaklarımla, bilezikli ellerimle ellerini okşayıp yola salacağım. Babamın dini imanı kurusun, bu ne vicdandır. On iki Milan yiğidini bin yedi yüz süvariye karşı çıkarmak ne vicdandır. Cenk yamandır. Ah Devreş, ah Delal. Delalo delalo, bir ateş düştü cebimin altına. Yangın saracak bedenimi. Yandı Abdülaziz Dağı'nın yamaçları, yandı. Kika düzlüğü yandı. Buralar babamın talan ve yağma yığınağı. Düşmemişim malın ardına. Kaygım o ki Delal oradadır veya oradan geçer de ateş tutar kalbimi. Delal o delal, diyar mendil içinde şeker, hibap üzümü, ahlat elması, şengal inciri, rişmil ve kibale yemişi gibisin. Gönlümün, kalbimin yarasına ilaç ve merhem gibisin. Doğdu, bu yiğitlerin yıldızı doğdu. Şavkı Mardin Kalesi'ne, Nusaybin minaresine, Bozok zirvesine, bir de şu bizim aşita çadırlarına vurdu. Evimin delali sabahtan süvari oldu. Bir elimle atı, bir elimle süvariyi tuttum. Ona şans diledim. Delal işini bitirmiş, Mardin civarında ava gidiyordu. Av şöyle dursun, Enişa, Şemira, İmeşa süvarileri Kürt aşiretlerin talanına götürüyordu. Av büyüktü, çatışma vakitsiz, beklenmedik ve yamandı. Devreş talanı çevirdi, Milan'a geliyordu. Heylolo delal, heylolo delal.
Delal, delalem vay delal, delalem vay delal, delalem vay delal, vay delal, vay delal. Vezneminem, vezneminem, vezneminim lolo derveşo. Devreşo La were mala bavê min mêvanî Dewrêşo berxo were mala bavê min por kurê bi mêvanî Wezê ji dewrêşê dilê xwe ra daylim kulavek sorî Xuristanê Wezê ji dewrêşê dilê xwe ra sercê bikim ya sora serberanî Gava kalê bavê me pîra dayka me gotin lêlê por kurê kalê me ya sora serberanî Wezê bibe kor bulo şivanê melawe xelkê bû Şev û tarî bû ba bû baran bû şolê nanî gura xwarî Wez nemînim wez nemînim wez nemînim lolo delalo.